Çift silindirden herkese yine merhaba arkadaşlar. Bugün de ölmedik, yine motorumuzun başındayız. İşte bu hafta tatilden dönüyordum. İşte bir araç motosikletli iki kişiye çarpmış, motosiklet kullanan. İşte bir motosiklet kazaya karışan, üstünde iki kişi var. Öyle tarif edeyim. İşte bu abiler, orta yaşlı abiler. Tabii ekipman vesaireleri yok. Herhalde bir yerde çalışıyorlar, bir fabrika ya da fabrika gibi bir yerde çalışıyorlar. O evlerine de motosikletle dönüyorlardı. Bir bayan sürücü kendilerini çarpması sonucu son derece ağır bir trafik kazası geçirmişlerdi. İşte bir tane abi yatıyordu yerde. Bilinci falan kapalıydı falan, işte durduk, ona yardım ettik. Yardım ettik dediğim hani etrafını dokunmasınlar, kıpırdatmasınlar diye. Ambulans gelene kadar beklettik. Sonrasında işte dün biliyorsunuz Altın Elbise, yani çarşamba günleri Altın Elbise Adam'ın canlı yayını oluyor. Canlı yayın yoktu, iptal edilmişti. İşte kaza yaptılar, bilmem ne yaptılar diye söylentiler çıkmıştı sonrasında da. Bugün de işten eve geldim işte. Bir konu hazırlamıştım size, onu anlatacaktım aslında. Baktım video yayınlamışlar, kaza videoları. Şile'de, Şile yolundalar. Yaklaşık 120-130 kilometre hızında gidiyorlar. Fuat Dominiç ve Barkın Bayoğlu, altın elbise adam yani. Fuat Dominiç'in MT-10'u vardı sanırım. Altın elbise adam da Scrambler, Ducati Scrambler'la gidiyordu. Tam olayı anlayamadım videodan ama daha öncesinde görmek lazım ne olduğunu. Fuat Dominiç gazı açtığında altın elbise adam sağ tarafa kayıyor ya da altın elbiseli adam sağ tarafa kayarken Fuat Dominiç gazı açtığı için çarpışıyorlar. Sonrasında ikisi birden düşüyorlar, motorlar falan bayağı sürükleniyorlar. İşte altın elbise adamın herhalde çok ciddi bir durumu yok. Bir videoya röportaj vermişti bu izlediğim videoda. Fuat Dominiç ise kalçasında kırıklar falan, ciğerinde bir ciğer kısmında bir kan toplanması mı, yani çok tıbbi terimlerden anlamam, bir şeyler olmuş sanırım. Yoğun bakımındaymış. Allah hepsine şifa versin. İnşallah en kısa sürede iyileşirler. İkisi de altın elbise adam ve ekibi, Fuat Dominiç olsun, Devrim Sirmen olsun, Barkın Bayoğlu olsun. Bu alemin kralları zaten. Kendileri bu alemi yaratan insanlar. Türkiye'de motosiklet yaratan demeyeyim de oluşturan insanlar, ileri görüşlü insanlar.
O yüzden kendileri inşallah en kısa sürede aramıza dönerler. Tekrardan bu üzücü olayları atlatırız. Şimdi bu üzücü olaydan aslında arkadaşlar konum bu değildi ama ekipman mevzusuna değinmek istiyorum biraz. Bana da çok fazla soru geliyor. Haklısınız. Çok fazla ekipman seçeneği var. Kafanız karışıyor. Biliyorum. Ona birazcık açıklık getirelim. Ama onun öncesinde arkadaşlar sizden rica ediyorum, ekipmanlarınızı giyin. Nereye gidiyor olursanız olun. Abi benim ekipmanım 50 liralık kask aldım, şöyle yaptım, bilmem ne yaptım filan. Yani bir şey giyin arkadaşlar. Hiç olmamasından iyidir. Yani kazalar inanın benim başıma geldi. İşte dayım kaza yaptı, büyük bir kaza yaptı. Hani insanların neler yaşadığını, kaza yapanın neler yaşayabileceğini az çok fikir sahibi gözlemleme şansı oldum. Çok zor işler arkadaşlar. O yüzden ekipmanlarınızı giyin, takın, bir şeyler alın yani. Yani ekipmansız çıkmayın. İnanın çok üzülüyorum görünce. İki kez ben de kaza yaptım. İşte bir tanesinde motorun üstünden atladım, motoru bıraktım. Herhangi bir yerime bir şey olmadı. Diğerinde şirketimin otoparkına giriyordum. İşte lastiklerim ıslaktı. Bir de biraz böyle asfalt değil şirketin otoparkı, biraz kaygan parlak bir zemini vardı. İşte orada düştük sağ tarafımıza doğru, birazcık aşağı doğru bayırdı, sürüklendim falan. Birkaç gün kolum ağrıdı ama belki hani ekipmanım olmasaydı montum, kolum falan kırılacaktı, Allah korusun. O yüzden evet, hani abi ben 50 cc'lik scooter kullanıyorum, 125 cc'lik scooter bilmem ne motor kullanıyorum. İşte ben sordum, abiler kullanmana gerek yok zaten yavaş gidiyor dediler falan diye böyle yorumlar da alıyorum. Arkadaşlar 40 kilometre 50 kilometre ile yaptığınız kazalar bile ölümcül kazalar. Yani siz bu söyleyen insanlara kulak asmayın. En basitinden koşarken düştüğünüzde bacaklarınıza, dizlerinize neler oluyor, hani en azından çocukluktan falan hatırlarsınız. Yani bunlar ciddi süratler, 40-50 kilometre. O yüzden ekipmanınızı lütfen giyin. Ya beni ekipmansız yolda görürseniz, görüyorlar arkadaşlar. Aa sen abi ne haber, çift silindir misin falan. İnanın selam vermiyorum, konuşmuyorum ekipmansız gördüğüm insanlarla. Ya ekipman önemli. Kendi canınızı önemsemiyor olabilirsiniz ama sizin arkanızda kalan insanlar var. Anneniz, babanız, bir şeyleriniz olacak yani. Yani onları üzmeyin, giyin şunları ya. Yapmayın yani. Evet sıcak oluyor. Ya da yazlık ekipmanınız varsa üşüyorsunuz, ediyorsunuz. Abi işte çok üşeniyorum, şöyle oluyor ya, kaza yapmam ben filan.
Ya oluyor arkadaşlar, yapıyorsunuz, muhakkak olur, başınıza gelir, anlamazsınız. Oluyor yani, hani ben bir abiniz, bir kardeşiniz ya da hani artık siz ne nasıl şekilde bana görüyorsanız, hitap etmek istiyorsanız ekipmanlarınızı giyin, öyle yola çıkın. Bakkala bile gidecek olsanız giyin lütfen. Kimseyi üzmeyin. Şimdi ekipman mevzusu da şöyle arkadaşlar aslında. Şimdi Türkiye'de bir ekipman ne kadar pahalıysa o kadar kaliteli demektir. Bu net. Hani bu fiyat performans, bu şöyle, bu böyle, ona çok kulak asmayın. Ne kadar paranız varsa, 10 bin liranız mı var? 10 bin liralık ekipman var. 1000 liranız mı var? 1000 liraya da uygun ekipman var. Araştırınca göreceksiniz. Abi ben hangisini alayım diye bana çok fazla soruyorsunuz. Haklısınız. Ama siz bütçenizi ayırın. Hani evet, motosiklete başlayan arkadaşlar genelde 16, 18, 20 yaşlarında bu işe başlıyorlar ve belli bir gelirleri olmuyor genelde. Ya anne babalarıyla ya da yazın çalışıyorlar. Öyle oluyor, böyle oluyor. Bir şekilde çok değerli bir para topluyorsunuz. Hani bunun büyük bir kısmını kendi canınızı koruyun. Ekipmanınızı giyin ki yeni motorları binin. İşte şimdi CBR 125 kullanıyorsun. İleride bir CBR 500 al. Ne bileyim başka bir şey al. Hani ileride de olacak motor kullanacaksın. O yüzden kendi canını koru ki bir sürü zilyon çeşit motor var. Hepsini bin. Aç gazı, ateş et. Mermileri bitmiyor. İnanın mermi bitmiyor. Aç gazı zınk. Uzuyorsun yani. O yüzden hani de şunu de kendine ya. Hani ben motosiklet kullanmak istiyorum uzun senelerdir. Ben kendimi sağlama alacağım. Seviyorum bu işi de. Al ekipmanını, devam et. Hiçbir şey mi bulamadın? Araştır bütçen kadar ekipman. Abi ben bunlar arasında kaldım. At bana mesaj. İnanın seve seve cevaplıyorum. Mutlu oluyorum. Birileri bana ekipman soruyor, ekipman giyiyor diye. Ekipman sorun yeter ki. Ben size elimden geldiğince ekipmanların hepsini anlatırım arkadaşlar. Merak etmeyin. Ama bu ekipman dünyası uçsuz bucaksız bir deniz. Hani ben saatlerce sizle konuşsam bile yine elle tutulur, gözle görülür bir şey bulamayız. Hani bir bilgi paylaşamam sizinle. O yüzden markası ve fiyatı ekipman almada çok önemli arkadaşlar. O yüzden bütçenizi ona göre ayarlayın, ekipmanlarınızı alın. Yani bu konuda hani sizden rica ediyorum. Ekipman çok önemli. Yani hani elimden inanın başka şeyler gelse, işte YouTube'dan inanın kazandığım paranın hepsini sizinle paylaşırım. Ekipman alamayan arkadaşlarla, edemeyenle. Ama inanın ki YouTube'dan <laughs> kazandığım paranın şu motosikletin benzinine bile yetmiyor yani. Hani evet, ben belki haftada çok motosiklete binen bir insan değilim. Hemen hemen haftada ya 2 kere, hadi maksimum çok ekstra bir şey oldu, 3 kere motosiklete bindim.
İşte 2-3 kilometre yol yapıyorum 50 lirayla. Hemen hemen de bir ayda 100 liralık yakıt yakıyorum bu motorla. İnanın YouTube'dan kazandığım para 100 lira bile değil. Çok samimi söylüyorum arkadaşlar. Aylık olarak. Yani elimden gelse inanın yardımcı olmak isterim ekipman konusunda ama hani belli gelire sahip olan insanlarız ama motor almadan önce bütçenizi ayarlayın, ekipmanlarınızı alın. Hani hepimiz gülerek, sevinerek işte ya ben şöyle düştüm ya ama bak ekipmanlarım vardı, iyiyim, kalktım filan, aman siz böyle yapmayın etmeyin diye güzel bir anılarımız olsun. Bak ben anlattım size işte garaja girerken düştüm, sürüklendim, kolum ağrıdı 3 gün filan, sızladı, bir şeyler oldu. Güzel bir anı olarak kaldı. Şimdi soruyor abi sen kaza yapmamışsındır hiç. Ya ben de yapıyorum, herkes yapar kaza. Evet hani yeteneğim bu kadar, bu kadar hız, bu şekilde motosiklet kullanabiliyorum. Çünkü benim risk algım çok farklı. Diğeri bu motorla belki yani kapışabilir birileriyle ama ben bu şekilde kullanıyorum. Canımı seviyorum. Motosiklete çok uzun yıllar boyunca binmek istiyorum. Ve her motosiklete kullanmak istiyorum, tecrübe etmek istiyorum. O yüzden siz de lütfen ekipmanınızı giyin. Yani bu konuda çok söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Yani size zorla ekipmanı giydiremem. Abilere, ablalara, ekipmansız dolaşanlara. Sizden rica ediyorum sadece bu kadar. Bu kadar elimden geliyor. Size de videoda bunu paylaşmak, işte ne kadar çok izleyen olursa o kadar arkadaşım bilinçlenmesini sağlamak elimden geliyor. Zaten bu motovloğa başlamamın en temel nedeni de buydu. Hani ben bir şeylere başladım. Bana çok fazla bilgi verecek ya da başıma bir iş gelmeden bana detaylı anlatacak, uyaracak kimsem yoktu. İşte eğitime gittiğimiz kadarıyla olayları, hakimiyetini biliyorduk. Tamamen siz de izleyin diye, hani neler geliyor, neler olur trafikte, bunları tecrübe edin diye bu videoları çekiyorum. Yoksa para kazanmak gibi bir gayem yok zaten. <laughs> Şu anki durum itibariyle öyle bir şey de söz konusu değil. İşte anca benzinimize çıkıyor. O da 2 ayda 3 ayda bir paramız yatıyor. Anca öyle benzin masrafımızı çıkartıyoruz, ediyoruz. Yani bu YouTube işleri sandığınız kadar aslında karlı getiri getiren bir şeyler değil. Getiri veren. Böyle arkadaşlar, bu videoda sizin fikirleriniz, görüşleriniz varsa onu da yazın. Konuşalım, muhabbet edelim. Instagram hesabımız var. Oradan mesaj atan arkadaşlarla konuşuyoruz. Fıt pıt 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 pıt, elimizden telefonu düşürmüyoruz. Şarj etmiyor filan.
Değişik şeyler oluyor. Bazı arkadaşları çok bekletiyorum çünkü çok fazla mesaj geliyor. Hepsine yetişmem çok mümkün olmuyor ama hepinize dönüyorum arkadaşlar. Hepsine cevap veriyorum. Hiç bana yazmaz, bana etmez diye düşünmeyin. Sonra Facebook hesabımız var. Facebook'tan çok çok daha fazla mesaj geliyor. Oradaki mesajları biraz daha zaman alıyor yanıtlamamız ama onları da yanıtlıyorum. Girin bir sayfalarımıza, işte abone mi olacaksınız, takip mi edeceksiniz, beğenecek misiniz, onları yapın, bir şeyler yapın. Hep beraber bir aile ortamı gibi güzelce olaylara değerlendirelim, konuşalım, isteklerinizi yerine getirelim, bir şeyler yapalım. Bu arada arkadaşlar buluşma ile ilgili çok fazla mesaj attınız. Teşekkür ederim. İşte hepinize dönüş yapmaya çalıştım. Şimdi buluşma mevzusu biraz organize isteyen, organize olunması gereken bir şey. O da niye? Hani ben Eren'i getiririm, istediğiniz her yere getiririm. Hiç problem değil. Koyarız oraya 2-3 tane sünnet süsü, sünnet yataklarını süsleyen süsler var ya. Onlardan buluruz, getiririz. Hep beraber bakarız, tanışırız Eren'le falan, muhabbet ederiz ama şimdi ben İstanbul'un başka yerlerinden gelecek olan arkadaşlar olacak. İşte bu arkadaşlara bir şeyler ikram etmemiz gerekecek. Çaydır, kahvedir, bilmem nedir. İşte güzel muhabbet için çay olması gereken kesinlikle bir numaralı etken. Çay olmasını isterim, bir şeyler yiyip içelim. Şimdi daha henüz bu organize olma işiyle ilgili bir sponsor bulamadığımız için konu maddiyete dönüyor. Hani ben dedim ki YouTube'dan sağladığım geliri işte bu zamana kadar yakıtı falan boş verin. Ben onu cebimden öderim. Hiç sıkıntı değil. Geliri hani bu işte çaydır, kahvedir bilmem neye falan karşılayabilir miyiz diye düşündüm. O da çok mümkün gözükmüyor şimdilik. Ya sponsorumuz olacak. Hani ben işte bir tane videosunu çekeceğim bir 5-6 dakikalık. İşte ben sana reklam bilmem ne yaptım, sen de bizi burada ağırla falan gibi bir şeyler yapacağız inşallah, düzenleyeceğiz. Ama tabii birazcık kontak lazım, iletişime geçmeleri lazım. Bu işlerden anlayan arkadaşlarım benimle. Benimle iletişime geçerlerse onu da hallederiz inşallah. Ya da piknik tarzı bir şey yaparız. İşte Eren'i bir yere getiririz. Herkes işte evde annesine poğaça <laughs> börek yaptırsın. Bir şeyler yaptırsın. Çayları ben ısmarlarım arkadaşlar. Hiç problem değil. Börek, çörek bir şeyler yapın, getirin. Simittir. Hani hiç olmadı. Hiçbir şey almayın, gelin, getiren arkadaşlar olur. Onlardan hoplanırız. <laughs> Beraber yeriz. Hani ben sizle tanışmak istiyorum. Samimiyim bu konuda da. İnşallah bayram sonrası bir şeyler düzenleriz. Bununla ilgili yine video paylaşırım.
Ha, bir de aklıma geldi şimdi Galatasaray forması mevzusu var. Arkadaşlar evet Galatasaray'ı tutuyorum ama çok fanatik bir insan sayılmam. İşte aynı ölçüde Fener'i, Beşiktaş'ı, bilmem hangi takımı da Trabzonspor'u da desteklerim. Hepsi Türk takımı, benim için hiç problem değil. Formayı giymemin de sebebi şu. Şimdi ben yazın çok sıcak olunca işte bir tane Kıytırık'tan aldığımız AliExpress'ten bir zırhımız var. Motosiklet zırhımız var. Onu giyince böyle robot gibi herkes bana bakıyor filan, çok hoşuma gitmiyor. O yüzden bir tane Galatasaray formam var. Bu da çok çok eski sezonlarındır zaten. Bedeni de bana olmuyor. Bayağı büyük geliyor. Günlük hayatta giyemiyorum. Ama zırhı giyince böyle formayı giydiğimde tam oluyor. Nedense ayna ayarımda siz tam formanın amblemini görmüşsünüz. Ben inanın videoyu düzenlerken hiç dikkatimi çekmedi. Tamamen bu yüzdendir Galatasaray forması giymemin sebebi. Hani başka işte Fenerli, Beşiktaşlı, Trabzonlu, diğer çok değerli kulüplerimizin taraftarlarını <laughs> sizleri kızdırmak değil. Hani misilleme yapmak değil. Tamamen iyi niyetli bir forma giyişidir arkadaşlar. Şey yapmayın. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Çünkü önemli mevzuları işledik. Unutmayın, motosiklet kullanıyorsanız motosiklet üstünde sakin olun. Motosiklet üstündeyken hele kimseye kanıtlayacağınız bir şeyiniz yok. İşte onun 150'lik motoru var, benim 650'lik motorumu geçti falan. Beni de çok geçiyorlar. Problem değil, geçsinler. Herkes gidebildiği ölçüde kullanıyor sonuçta arkadaşlar. Daha fazlasını zorlamaya gerek yok. Böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çift silindirden bugünlük hoşça kalın. Takipte kalın. Güzel videolarımız da gelecek.